Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Squid Game bebeği biliyor, çok bilenler vardır. Bu Squid Game bebeği, onun kemik kısmını ve bağlantılarını yapacağız aynı bunun gibi. Bu kısmı normal kemiksiz hali, bu kısmı da kemikli hali arkadaşlar. Şu anda bomboş bir kağıdımız var, malzemeleri göstereyim. Bomboş bir kağıt, keçeli kalemler. Ve bir tane de makas ihtiyacınız olacak. Bir tane de kuru kalem ihtiyacınız olacak. Şimdilik bana bakın şöyle. Şu bir bir de çiziyoruz arkadaşlar. Sonra ne bileyim şöyle şöyle bir kenar şu bir kenar çiziyoruz buna. Şöyle şu tarafı durduruyor. Şöyle. Şu tarafı şöyle birleştiriyoruz. Ben şöyle yapıyoruz. Şu bu kısımlar şu kısmın saçı olacak. Sonra şöyle içini boyuyoruz arkadaşlar. Ama siyah kalem de lazım size. Böyle boyuyoruz. Sonra şuradan şöyle yatabilirsiniz, isterseniz oturabilirsiniz. İster yatın, ister oturun. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şöyle boyuyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Baba kendini göstermek ister misin?
Bir sonraki videoda Mert Edip'in babasını görebilirsiniz.
Baba. Bir sonraki videoda babamı duyduğunuz, bir sonraki videoda da babam görebilirsiniz. İkimiz aynı anda video çekeceğiz. Bir sonraki videomda babam da yanımda olacak. Şuradan şöyle boyuyoruz. Arkadaşlar bir de bu de bu renkler de lazım. Tarihe en lazım olan şey. Bir de makas da lazım.
Bence kalemin renklerini saymalısın babacığım.
Ha, mavi, siyah, kırmızı, kuru kalem ve ten rengimiz var. Bir de makas. Bir de kopya çekmek için böyle bir aletimiz var. Daha önceden ben bunu çadır, bir tane çadır yapmıştım arkadaşlar. Onu da yapmıştım. Annemler kızar diye düşünmüştüm. O yüzden de çadırımın en yüksek yerine gitmiştim. Görmeyecekleri bir yere ama sonra kızmadılar.
O yüzden de böyle iki tane olsun istedim. Birisine babama hediye edeceğim. Diğerisi de babama. Şu anda babamınkini yapıyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim şimdiden.
Rica ederim baba. Annem de Squid Game'de çok arası yok. O yüzden annem ister mi diye bilmiyorum. Bunu yapmayacağım. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Boyuyoruz şöyle. İsterseniz bu tarafı sonuna gelin. Şöyle farklı bir renk alabilirsiniz. Ben siyahla boyamayı tercih ederim. Ama isterseniz siyah renkle daha iyi olur. Hem Squid Game bebeğinin saçları öyle. O yüzden neyse videomuza geçelim. Ben şöyle boyuyoruz. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Herhalde duyuyorsunuz. Duymuyorsanız da video yazmayı unutmayın. Baba aşağıya link bırakmak var mı?
Evet babacığım, link de bırakacağız aşağı.
Aşağıya link bırakabilirsiniz güzel olmuş diye. Kötü olmuşsa da aşağıya link bırakabilirsiniz yine. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Sesleri duyabiliyor musunuz? Şıkır şıkır sesler geliyor.
Mert Edip'in kalemin sesleri de geliyor. Seni duyar gibiler babacığım.
Evet baba. Bir sonraki videomda da babam da o. Yok, onunla birlikte helikopter yapabiliriz. Televizyon da yapabiliriz. Bir sonraki videomuzda da televizyon mu yapalım baba?
Olabilir babacığım, televizyon yapabiliriz.
Evet, televizyon yapalım.
O zaman bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, aşağıya da kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Evet, saç.
Peki bir şey sorabilir miyim Mert?
Söyle baba.
Yani keçeli kalem değil de başka bir kalemle kullanabilir misin? Daha hızlı boyamak için.
Böyle pastel de olur, keçeli de olur. Ama keçeli daha iyi boy boyadığı için keçeli kullanıyorum ben.
Hmm, tercihini keçeliden yana kullandın.
Evet. Ne soracaktım baba?
Kalem çeşitlerini soracaktım hangisi olur diye.
Ha. Siyah var, kuru kalemimiz var, kırmızı var, açık mavi var, ten rengi var, makas var. Bir de kopya çekmek için bunu aldım arkadaşlar. Şöyle kuru kalemimizi alıyorum. Şöyle dudak kısmını şöyle. Şu De bir de şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bu kısmı kırmızıyla boyuyoruz.
Benim de gitmem gereken gerçek bir işim var.
Şöyle.
Evet, bir aşk gemisi yürütüyorsun. İlk söylediğinde anladım.
Şöyle boyuyoruz dudaklara.
Yarın müsait olacağım.
Ben olmayacağım.
Ama çizgilere dikkat etmenize gerek yok arkadaşlar.
Senin Bahamas'a gelmen gerekecek.
Barı vardır değil mi?
Partinin tamamına katılmayacaksın.
Ben şöyle kuru kalemi yine mi alıyoruz? Şu kısımları göz yapıyoruz. Şöyle bir nokta bırakın arkadaşlar. Bir tane daha aynısını yapıyoruz. Bir tane daha nokta bırakın.
Güzel oldu mu?
Arkadaşlar şu arka kısmını siyahla yapın.
Ee, ama ben kabak boyuyorum.
Daha iyi olur.
Bu tuhaf geliyor.
Peki biraz daha iç o halde.
Şöyle.
Bir...
İsterseniz o kısmı...
Evet, hazır mısın?
Diğer gözü yapmadın sanki babacığım.
Baba o kısmı bundan sonra yapacağım. Bu gözden sonra.
Hmm. Sırayla gidiyorsun.
Evet. Sırayla yapıyorum. Bak diğerini de yapıyorum şimdi. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, video like atmayı söylemiştim ya, aşağı link de bırakabilirsiniz.
Hayır hayır hayır. Orayı kesmen lazım. Orada çok çok komik görünüyorum.
Hayır, bence harika olmuş.
Hayır yapma.
Çok samimi.
Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen.
Şöyle.
Hayır, hayır, hayır.
Sil onu lütfen. Lütfen onu silmen lazım.
Hesap bana ait. Bana güvenmen lazım. Bana
Şimdilik
Benim.
güvenmen lazım.
en zor kısmı ten rengi. Arkadaşlar bu arada şu kısmı şöyle yapıyoruz.
Ee, İstediğin her şeyi aldın mı?
Şöyle yapıyoruz. Katlıyoruz şöyle. Sonra aynı şekilde bir daha yapıyoruz. Şu tarafa. Dümdüz olana kadar katlayın. Hatta düzleştirmek ister üstüne otur, ister de bacak kullan. Şöyle. Bu kısmı da böyle şimdi şu kısmın kemik kısmını yapacağız arkadaşlar.
Şey, e, barmenlik.
Şu kısmı şöyle yapıyoruz.
O prodüksiyon da oldu mu yoksa? Yok yok, ben burada sosyal medya içeriği topluyorum.
Şu kısmı şöyle.
Hmm, katladığın yerden devamını mı yapıyorsun babacığım?
Evet.
Neredeyse.
Evet,
Bakın aynı bunun gibi.
mülakatlar.
Bakın şu kısım açma kısmı olacak. Bak böyle açacağız. Bu kemik kısmını göreceğiz. Arkadaşlar şuradan da şöyle bağlantılarını ne yapacağız kablolarını. Şöyle koyuyorum. Aynı şekilde bu tarafa da yapıyoruz arkadaşlar.
Şellavo hesabına büyük ilgi olduğunu görüyorum. Bravo Emily. Şefine çok hoş içerikler çıkarmışsın.
O benim şefim değil. Sadece bir arkadaş.
Ah lütfen, eskiden fotoğrafçıydım ve çektiğin kişiye aşıksan bunu bir bakışta anlarım.
Şöyle aynı kısmı şu kısma da yapıyoruz.
Bu iş biraz karışık. Ve burada kalacağım süre bir yıl.
Emily,
Şu kısmı şöyle boyuyoruz.
Hayatının kalanında istediğin kadar sıkıcı olabilirsin.
Şöyle.
Ama hazır buradayken aşık ol, hatalar yap.
Şu kısmı şöyle yapıyoruz. İçine boyayalım.
Arkanda felaket bir iz.
Arkadaşlar bu arada niye katlıyorum?
Madem Paris'te birlikte olacaksınız, sen bunu haklarında.
Şu tarafa kemik kısmı yapacağız. Bize bağlı kablolarını yapacağımız için böyle iki kısım yapıyorum.
Tabi'nin seninle aynı fikirde olduğunu sanmıyorum.
Durum zannettiğin gibi olmayabilir.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Annesi aradı ve şampleri yine senin almanı istedi.
Baba. Sen Fra- Fransızca konuşmayı biliyor musun?
Babacığım.
Şöyle.
Birazcık biliyorum.
Şöyle. Bakın arkadaşlar bu kısım devamlı katlıyoruz.
Bonjour.
Arkadaşlar şu kısmı kapatıyoruz şöyle.
Emily, özür dilerim geciktim. Önemli değil.
Şu mavi kalem lazım bize. Kuru kalemimizi alıyoruz.
Özür dilerim. Aa, kusura bakmayın.
Yani şöyle bir taraf.
Rahat ol, dert değil. <laughs> Pardon. Hop.
Baba iki tane kısım yapacağımız için şu tarafa kemik kısmı yapacağız.
Mesajın için teşekkür ederim.
Ondan iki tane kısım yaptım.
Hmm, anladım babacığım.
Yoksa iki tane kısım yapmam.
Ben de seni gördüğüme sevindim. <laughs> Evet, her şeyi düşünecek bol bol vaktim oldu.
Şöyle inek yapıyorum.
Ve galiba sonunda ne olduğunu anladım.
Şöyle boyuyor.
Biz Gabriel'le ayrıldık zannettim. Paris'ten gidecek diye düşündüm ve belki o anın etkisiyle baştan çıktım, bilmiyorum. Paris'te o kadar çok tuhaf şey olur ki inanamazsın. Aynen öyle. Evet, ben ben bunu yapmazdım hala birlikte olduğunuzu bilseydim. Evet ama başından söylemeni tercih ederdim. Arkadaşım olarak.
Bakın.
Yapmadığıma çok pişmanım.
Arkadaşlar bitti.
Gerçekten.
Sırada ten rengiyle boyamak da var.
Her neyse. E, ailem işinin yine sana dönmesinden çok memnun.
Şöyle.
O harika fikir senden çıkmıştı neticede.
Arkadaşlar turuncu gibi boyuyor ama aslında ten rengi.
Ve bunu sensiz yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi çok rahatladım ve inan bana başarılı olması için çok ama çok çalışacağım.
Rengine göre boyamıyor arkadaşlar.
Bundan hiç şüphem yok.
Şöyle ben döndürerek boyuyorum.
Gururuyla bitmiyor. Temiz bir sayfa yap.
Daha rahat oluyor.
Bunu içerim işte.
Ve ben de yatarak yapmayı tercih ederim.
Bir daha hiçbir erkeğin aramıza girmesine izin vermeyin.
Ya böyle otururken çok zor.
Hı hı. Asla. Gel bir anlaşma yapalım.
Bacaklarınız ağrıyor arkadaşlar.
Hiçbirimiz bir daha Gabriel'le olmayacağız. Anlaşma mı? Gabriel'le ben diye bir şey düşünme bile. Yani var mısın? Evet, tabii ki.
Bahadır diye bir abi ve ona da çok selamlar gönderiyorum.
Hadi bunu içelim.
Benden ona selam gönderiyorum.
Bir daha Gabriel'le olmamaya. Bir daha Gabriel'le olmamaya.
Videomu da like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Anlaşma mı yaptınız? Bildiğimiz anlaşma mı? Bunu sadece savaştaki ülkeler bir de ortaokullu kızlar yapar sanıyordum. Ve dost kalmak isteyen yetişkin kadınlar. Yanlış bir şey.
Won't pay the rental on your humble flat. I help you at the auto mat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our jobs In the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend.
Herkes Squid Game bebeği, herkes Squid Game bebeği çok kişi biliyordur yani. Böyle bir tane şarkı söylüyor ve insanlar da arkasını dönüyor böyle. İnsanlar da o sırada geçiyor. Bebek öne döndüğü zaman insanlar duruyor, kıpırdıyor da ölüyor arkadaşlar. O yüzden babam ve annem Squid Game oyununu sevmiyor ama baba çekiyoruz ama yine de yapıyorum. Şu babamın olacak, bu da benim olacak. Al baba, seninki burada.
Teşekkür ederim.
Baba unutma, kemik kısmını beraber yapacağız.
Peki babacığım.
Arkadaşlar birazdan babamla birlikte çekeceğiz videoyu. Çünkü ben kemik kısmını tek başıma yapamıyorum. Arkadaşlar göstermiştim. Şöyle yapıyorum.
Benoit Julien.
Böyle yapabiliyorum. Öyle. Baba kesme kısmını ben kendim yaparım. Kesme kısmını da ben iyiyim.
Bence babacığım hepsini sen yap.
He?
Tamamen sana ait bir şey olsun.
Baba sen bir şey söyleyeceğim. Şu kemik kısmı. Baba. Arkadaşlar iki dakika babamla biraz babam size eğlendirsin, ben iki dakika tuvalete gideceğim.
Evet arkadaşlar. Mert Edip gelene kadar birazcık ara verelim.
Kendini göster. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki dakikalık tuvalete gittim. Ee, birazcık eğlencesi oldu. Baba niye eğlendirmedin?
Babacığım ben bir sonraki videoda çıkacaktım ya, o yüzden.
He.
Yoksa eğlendirirdim ben arkadaşlarını.
Baba ama bu videoda da çıkacaksın. Kemik kısmını kendim yapamam.
Aa, unuttum o kısmı.
Unuttun mu o kısmı? Evet arkadaşlar, birazdan kemik bu kısmını bitirdikten sonra kemik kısmı yapacağız. Göster baba kendini. Değil mi? Sen alt kısmı boya, ben de üst kısımları boyarım baba.
Restoran açılışı ilgilenmiyor.
Hadi başlat.
Geçen hafta sırf bu işe baktım.
Restorana ne yaparak yardım
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki dakika babamla konuştuk, kızmayın ama.
Buna ek olarak trend öncülerine, influencerlara, bloggerlara ve Fransa'daki her yiyecek dergisine
Böyle şöyle boyuyoruz. Kusura bakmayın, birazcık video uzun sürdü de ne yapalım.
liste oluşturdum.
Evet arkadaşlar, şu, bit şu kısım bitti.
Restoran bundan fazlasını
Biliyorum, her şey kontrolüm altında.
Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk son soru soracaktım. Böyle soruyorum.
Şimdiye kadar nasıl yapmadın hayret.
Benim dört ayağım var. Tam sekiz ayağım vardı benim.
Röportaj yapacakmış. Moral desteği istedi.
Ve tırmanabilirim her yere.
Kıskanma.
Bilin bakalım ben kimim? Yorum, yorumlara yazmayı unutmayın alttan. Videoyu bitirdiğimizde hemen yorumlara bakacağız ha.
Babacığım yardım ettim sana.
Ha, teşekkürler baba.
Evet arkadaşlar, Mert'e de biraz yardım ettim.
Evet.
Videomuz çok uzun olmasın diye. Boyamasında sadece yardımcı oldum.
Hadi bakalım baba. Şöyle düzleştirelim arkadaşlar. Şimdi şu kemik kısmı boya. Ben de şu bağlantıları boyayayım.
Tamam tamam, güle güle.
İlk bu kabloları yapalım baba.
Fotoğraflarımızı gördün mü?
Şuradan şöyle, şöyle yapıyorum.
Bence Baton'un fotoğrafçısı sana biraz aşık olmuş. Yakınlaştığınızı da gördüm biraz.
Şuradan şu kablolar birleşik arkadaşlar.
Baton müzik olur diye düşündüm.
Evet, kablolarımız bitti.
Canımız.
Evet baba. Kemik kısmı yap bakalım.
Başka
Kesme işine. Kesme kısmı çok zor. Arkadaşlar kesiyorum şu anda. Nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Hemen videoyu durdurup yapmak isteyeceksiniz ama çok uzun sürüyor. Malzemeleri gösterdim size. Keçeli kalemler, kuru boya ve makas lazım ve bir de kağıt lazım.
İşlerinize
Video like atmayı unutmayın. Beş defa söylediğim için özür dilerim. Şu anda çok korkuyorum arkadaşlar. Çünkü kesiyorum. Şu anda çok korkuyorum. Böyle yanlış keseceğim diye. O yüzden arkadaşlar birazcık tırsıyorum. Hadi bakalım.
Pazarlama firmasında çalışıyorum.
Videomuza geçelim. Ay, çok korkuyorum baba.
Çok. Good. Oh, çok.
Deneyin bakalım. Bu da benim.
Evet arkadaşlar, Mert Edip Squid Game oyuncağını maskesini bitirdi. Şu an görüyorsunuz.
Diğer ilk yaptığımı da şöyle.
Şurası da sanki ilk yaptığın daha güzel olmuş gibi babacığım.
Evet ya. Diğeri o kısmını keser.
Şuralarını, buralarını kesmemişsin bunun.
Dur, o kısmını kesmeyi unutmuşum baba.
Evet.
Şöyle açalım.
Yollarım ve bil diye söylüyorum, bütçe yüksek.
Şimdi şuradan.
Hmm, Alan'ın olayı daima
Şöyle. Heh. Al baba, senin oldu bu.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Bu da benim.
Çok beğendim. Evet arkadaşlar, bizi sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda babam da yanımda olacak. Videomuza da like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.